Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben 55 tane cümle yazdım. Bu 55 cümlede geçen fiilimsileri bulalım. Öncelikle fiilimsi adı üzerinde fiile benzeyen ama tam olarak fiil olmayan kelimeler de artık isim, sıfat ya da zarf oluyordu. O yüzden ben neyde arayacağım bunları arkadaşlar? Fiillerde arayacağım. İsim olan kelimeleri atacağım öncelikle. Daha kolay yoldan bulmak için. Bir de arada şöyle bir sıkıntı oluyor. Yüklem olduklarında diyorlar. Yıllarca yanlış öğretilmiş bir şey var. İsim fiiller arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle yüklem olabilirler. O yüzden yüklemleri ben atamam. Ama yüklemlerde neye bakarım? Zaman ya da şahıs eki almışlarsa fiilimsi olamazlar. Çünkü fiilimsiler zaman ve şahıs eki almazlar. Şimdi başlayalım. Dolaba bakmayı unutmayasın. Dolap isim attım. Bakmak fiildi. Mame neydi arkadaşlar? İsim fiildi. Unutmak fiil. Olumsuzluk eki ama ne almış arkadaşlar? Şahıs eki almış. O yüzden bunu da attım. Okumak fiildi. Mekmak neydi arkadaşlar? İsim fiildi. Tuzku isim gitti. En soylusudur gitti. Gülmek fiildi. En an nedir arkadaşlar? Sıfat fiildir. Çocuk isim gitti. Gitti, gitti, gitti. Fiil ama ne almış? Yor zaman eki almış. Karşıdan koşmak fiil, arakerek nedir arkadaşlar? Zarf fiildir. Yanımıza geldi. Almak fiil, dık dik nedir arkadaşlar? Aldığın elbise. Bakın sıfat tamlaması yapmış. Sıfat fiildir. Elbise gitti. Ne zaman giyeceksin? Bakın zaman ve şahıs ekleri var. Çalmak fiil, mema nedir buradaki? Olumsuzluk eki. Dık dik nedir arkadaşlar? Sıfat fiil. Çalmadık kapı. Sıfat tamlaması yaptı mı? Evet. Bakın burada da olumsuzluk eki var ama bu zaman ekidir. Gitti. Ağlamak, ağlamak. A, A burada var. Ne gördüm? Nedir bu? Nasıl? Ağlaya ağlaya zarf fiildir. Gitti. Gelmek fiil, geliş isim fiildir. Gitmekten gidiş isim fiildir. Bir oldu demiş. Olur olmaz söz. Arkadaşlar buna dikkat edeceğim. Söz neydi? İsimdi. Olur olmaz söz ne yaptı? Sıfat tamlaması yaptı. Bakın armez burada bir sonraki kelimede de göreceksiniz. Zarf fiil ekidir ama burada ne olarak kullanılmıştır? Sıfat fiil olarak. Lütfen buna dikkat edin. Bunlar gitti. Öğretmeni görmek, görür görmez. Ne zaman? Görür görmez nedir? Zarf fiildir. Bunlar gitti. Parçadaki türemiş kelime, türemekten türemiş kelime olmuş değil mi arkadaşlar? Buradaki miş nedir? Sıfat fiildir. Bunlar gitti. Eve gitmek fiildi. Gidip, ıp, ip zarf fiildir. Gelmekten gelme arkadaşlar isim fiildir. Bunlar gitti. Henüz gitti. Görülmekten ecek acak görülecek yer sıfat tamlaması yaptı. Sıfat fiildir. Bunlar gitti. Okumak fiil, ıp ip nedir? Zarf fiildir. Adam, olmak fiil, makmek nedir? İsim fiildir. Bu da gitti.
Okumak fiil, mame ne oldu burada? İsim fiildir. Çok, çok sevmek fiil, an en nedir? Sıfat fiildir. Gitti. Babam gelmeden, meden madan nedir arkadaşlar? Zarf fiildir. Bakın burada sadece m'yi alamayız. Babam burada m anlamlı değil. Ne zaman? Babam gelmeden, meden madan anlamlı. O yüzden zarf fiili aldık. Bunlar yemek artık burada nedir arkadaşlar? Yani yenecek bir şeyden bahsettiği için kalıcı isimdir. Bunu almıyoruz. Malımeli gereklilik kipi gitti. Amacımız yarışta birinci olmaktır. Birinci, bakın yüklemim bu değil mi benim? Yüklemim olduğu halde ne oldu? Makme kaldı ve isim fiil oldu. Artık bu bir isim cümlesidir. Bu benim isim fiil cümlelerinde, cümle türlerinde çok işime yarar arkadaşlar. Lütfen bunlara çok dikkat edin. Otobüse binmek fiildi, ıp ip neydi? Zarf fiildi. Gitmek fiildi, an en neydi? Sıfat fiildi. Gördün mü? Zaman eki aldı, attık. Hırsız kaçacak delik, kaçmak fiil, acak ecek nedir? Sıfat fiildir. Delik arıyordu, gittim. Kardeşini görmek fiil, ınca ince nedir arkadaşlar? Zarf fiildir. Çok sevindi demiş. Bizim bebek uyumak fiil, mame nedir? İsim fiil. Sevmiyor gitti. Zaman eki var. Çarşıya gitmek, mekmak nedir arkadaşlar? İsim fiildir. İçin hazırlanıyordu. Gördü, görmek fiil, dıktik nedir? Sıfat fiildir. Her şeyi gülmek fiildir. Erek arak nedir arkadaşlar? Zarf fiildir. Anlatıyordu gitti. Düşmek, kalkmak. E, A'ları gördüm. Nedir arkadaşlar bunlar? Zarf fiildir. Bakın ikileme, düşe kalka geldim. Az öncekilerde bir tanesine daha öyle aldık. Olur olmaz söz gibi ya da görür görmez gibi bir tane alıyoruz. Geldim ben bu yaşa, bunlar da yok. Elbiseleri asmaktan asmayı isim fiildir, pek sevmez. Geniş zamanın olumsuzudur. Olumluya çevir. Sever. O yüzden geniş zamandır, bunu attık. Canı çıkası, çıkmak fiil, ası esi, canı çıkası düşman. Ne yaptı? Sıfat tamlaması, sıfat fiildir. Tüm köyü yakmış. Bakın buradaki mış nedir? Yakmış. Zaman ekidir, bunu alamam. Okuldan ayrılmak fiildi, ış iş neydi arkadaşlar? İsim fiildi. Herkesi hüzne boğdu. Oturur oturmaz ağlamaya başladı. Oturur oturmaz armez oldu, yine zarf fiildir. Ağlamaktan ağlama isim fiildir. Başladı gitti. Şimdi arkasına geçtik. Bakışları herkesi etkiliyordu. Bakmaktan bakış ne oldu arkadaşlar? İsim fiildir. Herkesi etkiliyordu gittim. Gazete okuyan okumak fiil, an en nedir? Sıfat fiildir. Gazete okuyan adam sıfat tamlaması zaten muhtardır. Gitti.
Her zaman çalışmak fiil, mak nedir? İsim fiildir. Zorundayız gitti. İstanbul'dan kalkmaktan ıp ip zarf fiildir. Diyarbakır'a gitmek fiil, an en sıfat fiildir. Tren kaza yapmış. Bakın yapmış zaman eki olduğu için bunu alamam. Geçmiş zaman eki. Kendimi bildim bileli. Bildim bileli. Bilmek eli alı nedir arkadaşlar? Eli alı. Bakın bu çok karışıyor. Anası mezar dikecekmiş de var mı eli alı? Yok. Bu ne anlatıyor? Ne zamandan beri kendimi bildim bileli zarf yaptı değil mi arkadaşlar? Zarf fiildir. Görevleri benim için çok önemli. Sevmezdi gittim. Ödevini defterine yazarak yazmak fiil, arak erek neydi arkadaşlar? Zarf fiildi. Çantasına koydu. Konuşmak fiil, mak ne oldu burada? İsim fiildir. Bir sanattır. Bu yıl tarlaya buğday ekmek. Bakın buradaki ekmek bildiğimiz somun ekmekten bahsetmediği için o zaman burada hala ekme eylemi gerçekleştiği için isim fiildir. İstiyorum gittim. Yaşamak, makmek nedir arkadaşlar? İsim fiildir. İçin çalışmaktaki mak nedir? İsim fiildir. Zorundayız. Babamın tanıdığı kişi. Bakın dık dik ne oldu? Sıfat fiildir. Dık dik sıfat fiil, dığında diğinde zarf fiildir. Lütfen buna dikkat edin. Kişiler geldi gitti. Öğrencim koşmak, koşmak, koşa koşa zarf fiildir. Geldi gitti. Öğretmen dersi anlatmak fiil, ıp ip nedir? Zarf fiildir. Çıktı gitti. Buğdayları bu mevsimde ilaçlamak fiildi. Makmek nedir arkadaşlar? İsim fiildir. Gerekir gitti. Sen gelmek fiil, ınca ince nedir? Zarf fiildir. Ben giderim gittim. Bütün sorunları anlaşmaktan anlaşma, anlaşma yolu bakın arkadaşlar isim tamlaması. Ne yolu? Anlaşma yolu. Belirsiz isim tamlaması olur. İsim fiildir bu da. Bunlar gitti. İşe gireli, girmekten alı eli olmuş. Az önce de dikkat edelim. Alı eli çok fazla karıştırılıyor arkadaşlar. Zarf fiildir. Gece gündüz çalışıyorum. Olmaktan acak ecek sıfat fiildir. Olacak iş zaten bakın. Sıfat tamlaması yaptı. Peşinden koşulur. Çocuk ağlamak dıkça dikçe bakın. Dık dik değil buradaki. Ağladıkça açıldı. O zaman zarf fiildir. Gitti. Geçmiş gün sıfat tamlaması yaptı bakın. Sıfat fiildir. Gün gitti. Çok arıyorum. Gitti. Canım sağ oldukça, canım olmak, dıkça dikçe bakın arkadaşlar. Dık dik değil bu önemli. Canım sağ oldukça, dıkça dikçe zarf fiildir. Hiçbir şey beni yıldıramaz. Kaçan koyunları sonunda yakaladılar. Kaçmaktan kaçan sıfat fiil zaten sıfat tamlaması yapmış. Yakaladılar gitti. Önceleri zorlanmak fiilim. Bakın madan meden zarf fiildir. Yürüyebiliyordu gitti. Ağlamayan çocuğa ağlamak fiil. Mame burada olumsuzluk eki. Buradaki an en nedir? Sıfat fiildir. Çocuk meme vermezler gitti.
Vermezlerdeki arkadaşlar verirler geniş zamanın olumsuzu. Buna dikkat edin. En hızlı koşmaktan koşan an en sıfat fiildir. At altınla ödüllendirildi. Gitti. Ölmüş eşek. Nasıl eşek? Ölmüş eşek. Sıfat tamlaması bakın. Sıfat fiildir. Kurttan korkmaz. Gitti. Gitmekten gidiş isim fiildir. Onları da yanına al gitti. Sana baktıkça bakmak fiil. Dıkça dikçe nedir arkadaşlar? Zarf fiildir. İğreniyorum gitti. İnşallah yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın.